Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu video bir oyun videosu olmayacak. Şöyle yanımda gördüğünüz yeni mikrofonumun tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Videoya öncelikle kutu açılışıyla başlayacağız. Daha sonra da mikrofonun özelliklerine değineceğiz ve düşüncelerimi anlatırken mikrofonun ses testini de gerçekleştireceğim aynı zamanda. Markamızdan başlayalım. Fifine iki bin dokuz yılında Çin menşeli kurulan bir ses ve mikrofon markası. İşi kulaklık ve mikrofon bu markanın. Bu mikrofonun da birazdan anlatacağım. Gerçekten çok beğendiğim güzel özellikleri var. Bir kutu açılışıyla başlayalım. Evet, kutumuzu açarak başlayalım. Önce bir çıkan malzemeleri tek tek gösterelim. Şöyle bir kullanım kılavuzu, zaten klasik her üründen çıkıyor. Bu arada e, açıklamalardaki linkte hemen en üstüne koyarım. Türkiye distribütörünün linki olacak. Ürünü almak isterseniz iki yılda garantisi mevcut zaten. Şöyle arkadaşlar, kutuyu açtım. Zaten nizami dizili bir şekilde. Mikrofonumuz kendisi. Bu arada shock mount'lu bir mikrofon, onu anlatacağım. Mikrofonumuzun masa üstüne koymak için standı zaten takılı bir şekilde geliyor. Şu şekil koyalım. Bir adet kablo. Bir ucu tip A, bir ucu tip C. Bilgisayara bağlamak için. Aynı zamanda telefonda da çalışıyor. PlayStation, Mac, Windows hepsinde uyumlu. O da güzel bir özellik. Özelliklerini anlatırken söyleriz. Bir tane pop filtre. Bu P harfi vesaire patlamaları, rüzgar sesi, hışırtı sesi, artık nerede kullanıyorsanız onlar için. Bir tane de son olarak e, içinden çıkmıyor kutunun. Fakat harici olarak bu mikrofon kolları var ya, istediğiniz yere çevirebildiğiniz, genelde yayıncılar şöyle kullanır. Ondan takmak isterseniz ona bağlantı aparatı çıkıyor. Çünkü onlar sabit bağlantıda olmuyor. Her mikrofonun değişebiliyor. O yüzden bunu da koymuşlar. Bu da güzel bir düşünce olmuş. Mikrofonumuzu bilgisayara bağladım arkadaşlar. Şimdi öncelikle özelliklerine geçmeden önce bu mikrofon yayıncı ve YouTuber olmak isteyenler vesaire ya da oyuncular için değil sadece. Birazdan anlatacağım özelliklerde göreceksiniz ki toplantıya vesaire de uygun, aslında çok güzel bir mikrofon yapmışlar. Hani kitapçan konuşmayı bırakalım, biraz da kendim anlatayım. Başta da söylediğim gibi özelliklere başlayalım. MacBook, Windows, telefon, PlayStation hepsinde kullanabiliyorsunuz. Telefondan kullanmak için tek gereken e, tip C zaten mikrofonun kendi girişi. Diğer ucu tip A çıkıyor kutudan. İki ucu da tip C olan bir kablo lazım. Bu kadar. Yeni nesil tip C girişli telefonların hepsinde kullanabilirsiniz. beş watt bir güç istiyor sadece. İkinci özellik, bu mikrofon kardioid arkadaşlar. Mikrofonun pop filter'ının olduğu ön kısımdan ses alıyor. Ya arkadan almıyor mu? Arkadan da alıyor ama şöyle atıyorum, sen bunu önüne koydun. Yayın yapıyorsun, toplantı yapıyorsun vesaire. Sesi buradan alma yüzdesi çok daha yüksek. Yanlardan ya da arkadan, atıyorum klavye sesi olabilir, arkadan bir ses gelebilir. Çok abartılı bir ses değilse, hani arkadan biri bağırırsa tabii ki de alır.
Onları almıyor. Şöyle de örnek verebiliriz. Aynı konuşma tarzıyla arkasından konuştum, önünden konuştum. Aynı seste. Arkadan duyacağınız ses önün dörtte biri falan olur. Öyle de anlayabilirsiniz. Ses alma şeyi teknik olarak ön kısımda yani mikrofonun. Bir diğer yönüyle bu mikrofonun dokunmatik çok güzel özellikleri var. E, dokunmatik olarak renk değiştirme özelliğiyle başlayalım. Şöyle ufaktan yaklaşalım. Elimi de koyayım. Arkadaşlar üç farklı renk modu var. Geçişli, sabit renk olaraktan. Ayrıca sabit renklerde de hepsini tek tek dokunuyorsunuz. Bir uygulaması vesaire yok. Sabit renklerde de böyle her dokunduğunuzda dokunmatik tuşa basmadan zaten parmağımla görüyorsunuz. Renkler ışıktan dolayı biraz patlama yapabilir ama hem geçmeli hem de tek tek olarak zaten modlar mevcut. Buradan istediğiniz gibi değişebiliyorsunuz. Bunun haricinde beni rahatsız ediyor. Bu arada renk geçişli olarak ayarladım. Şu an renk geçiyor. Beni rahatsız ediyor ya da şu an kullanmak istemiyorum derseniz aynı yere bu sefer basılı tutuyoruz. Komple ışığı kapatıyor. Mükemmel bir özellik. Ben çok beğendim. Komple ışıksız, sade, güzel kullanabiliyoruz. Onun haricinde basılı tutup açalım ışığımızı. Bu üstte yeşil bir şey görüyorsunuz. Burada dokunmatik olarak ses kapama tuşu var. Dokunduğumuz zaman bakın kırmızı oluyor, yeşil oluyor. Abi ben en çok bunu beğendim. Yalan yok. Yani oyundasın, yayındasın, videodasın ya da toplantıdasın. Online derstesin, fark etmez. Kullanıyorsun ya. Ya aniden odadaki bir sesi duymaması lazım. Yani bir şey oldu. Komşunun çocuğu girdi. Birine sesleneceksin. Bir şey var. Sen istiyorsun ki odamdaki sesler duyulmasın. Çok güzel özellik. Şöyle çok yavaş dokundum. Şöyle normal dokunmatik tek dokunmayla yeşil, kırmızı. Kırmızı olduğu zaman ses almıyor. Mükemmel. Ya düşünsene video çekerken buradan mikrofonun sesini mi kısacaksın? O çok güzel olmuş. Ben bunu çok beğendim. Ek olarak pop filtresi var zaten. Söylemiştim. Malzeme kalitesinden biraz bahsedeyim. Ondan sonra komple plastik arkadaşlar. Sert plastik. Özellikle ayak hani vurduğun zaman sert, bayağı metal gibi. Tek metal parça şu pop filtre arkadaşlar. Çıkıktı ya, ben bunu taktım videoya girmeden. Bu metal. Gerçekten şöyle göstereyim, hatta bir tırnağımla vurayım. Videoya tam net gelmemiş olabilir ama bildiğim metal. Kalanlar sert plastik. Şöyle sesimizi geri açalım. Ekstradan altında kulaklık takmak için, kendi sesinizi dinlemek için, bu bilgisayara normal kulaklık olarak değil. Kendini dinlemek için bir kulaklık girişi var. Tam onun arkasında da şurada parmağımla göstereyim. Kazanç var. Yani ses artıp azalma tuşu var. Başka da öyle bir özelliği yok ama zaten bu dokunmatik özelliğiyle yani ister ışığı kapatma olsun, ister şey olsun. Yani bu özellikler yeter zaten, daha ne olsun. Ee, şimdi şöyle göstereyim.
Shock mount diyorlar buna. Mikrofonun masada olduğunu düşünün. Masaya bir darbe geldiğini düşünün. Şu dört kol sayesinde ben şu an darbe olarak elimi sallıyorum. Bu dört kol sayesinde yani mikrofon şu an mesela takılı olan mikrofonu elime alayım biraz. Bakın. Şu an takılı olan mikrofonu elime aldım. Bakın çok ufak dokunuyorum sadece. Ne kadar rahatsız edici kötü bir ses çıkıyor. Çok ufak dokundum. Bu mikrofonlarda böyle bir olay olduğu için bunun bu sallama mekanizması gelebilecek kötü seslerin vesaire önüne geçiyor. Yani hazır sabit bir mikrofona ufak bir dokunun dediğimi anlayacaksınız. Teknik özellikleri de bitti. Yani peki o kadar şey gibi oldu, hani sponsor oldular da övdün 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 gibi olmasın. Beğenmediğim bir özelliği de var tabii ki de. Ee, kendi mikrofonumu havaya kaldıracağım. Biraz ses gelebilir. Bakın mikrofona giren tip C portun orada bir doksan derecelik açı var. Bu mikrofonda beğenmediğim özellik de o oldu. Bunun portu dümdüz. Bu da büyük bir sorun değil tabii ki de ama görmüşken söylemek lazım, şeffaf olmak lazım. Bu mikrofonumuzun yukarı aşağı hareket ettirmesini şöyle göstereyim. Bunları ayarlarken masamızda yerini ayarlarken bize engel olur. Böyle de bir yolu var. Mesela şu an kapattığım zaman böyle duruyor. Birazcık kaldırmam lazım. Kablonun da kırılmaması, rahat etmesi için. Şimdi ben bu mikrofonu takayım. En son olarak konuşmamızı da biraz da bu mikrofona devam ettirelim. Mikrofonu elime aldım. Şöyle göstereyim, tık tık biraz rahatsız edici bir ses gelecek. Şu anda sesimi Fifine Ampligame A sekiz model mikrofonundan duyuyorsunuz. Ee, düşüncelerimi anlatacağım. O anda gelen tüm ses buradan gelecek. Aynı zamanda da ses testi yapmış olacağız. Şimdi ilk baş beğendiğim özelliklerden başlamak istiyorum. En beğendiğim özellik şu tepesinde tuttuğum zaman zaten ses kesildi, anladınız. Dokunmatikle ses kapatma tuşunu çok beğendim. Bu tuş gerçekten çok güzel. Elimde tutuyorum bu arada. Ee, mikrofonun tabii bir diğer özelliği birazcık ses gelebilir. Shock mount var. Sallıyorum zaten şu an, görüyorsunuz. Onlar sayesinde masadakiymiş gibi bir ses konforu veriyor şu an. Normalde çok sağlıklı değil elde tutup konuşmak ama onlar olduğu için pek bir sorun olmuyor ses kaydında. Bu ikinci bir güzel özellik. Ayrıyeten şöyle parmağımla dokunduğum zaman zaten renkler ve modlar değişiyor. Ee, önce renkler değişiyor, sonra modları değiştirmeye başlıyor. Her dokunduğunuzda fark ediyor. Böyle güzel bir özelliği var. Ve basılı tuttuğum zaman mesela şu an yapıyorum. Komple kapatmak. E, bu güzel. Gayet mesela kapattığım zaman kameradan ışıktayken kötü duruyor. Işığı çok e, aydınlık değil. Böyle loşumsu güzel bir ışığı var. Ama şu an çok sade, çok asil bir duruşu var. E, bir yandan ses testi yaparken yandan da arkadan da konuşayım. Şu an aynı ses tonuyla aynı mesafeden yandan konuşuyorum.
Şimdi de aynı ses tonuyla aynı mesafeden arkadan konuşuyorum. Bunu da görmüş olduk. E, bu neye yarıyor? Kardiyoid önden ses aldığı için arkada kalırsa eğer, mikrofonu önünüzde tuttuğunuzu varsayalım. Arkada kalan klavye mouse'un sesi az gelmiş oluyor. Bu güzel bir özellik. Kardiyoid olmasının avantajı da bu. Önden gelen sesi daha kuvvetli oluyor. Ona göre tasarlanmış. Bir de çevresel her yerden aynı ses alan tipler var. Onlarda böyle bir şey söz konusu değil. Malzeme kalitesi olaraktan komple sert plastik. Bu pop filtresi metal. O beni de şaşırttı. Bildiğim metal, tırnağımla vurdum. Kalanlar sert plastik. Ayağı sağlam ama e, mikrofonun kilosu da altı yüz yedi yüz gram vardır. Ay, her şeyi takılı halde. Güzel yani, öyle masa sallandığında falan düşecek bir şey değil. Ayağı özellikle ağır ki sabit tutsun diye. Boy olarak da şöyle bakarsak aşağı yukarı bir otuz santim falan. Çok büyük değil, çok küçük değil, orta boyutta. Bunları söylemekte fayda var. Belki alacak olur. Bir yandan şeyini de açalım, ışığını da açalım. Onun haricinde her platformda kullanabiliyorsunuz bunu. Windows, PlayStation, Mac, telefon. Yani hepsinde çalışıyor. O da çok güzel. Ben pek kullanmam ama kullanmak isteyen için güzel almışken. Burada da arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Şu anda bu piyasa fiyatı üç bin beş yüz yirmi dört lira. E, videonun tarihinden sonra tabi değişebilir. O zaten klasik, alışkınız. Onda bir sıkıntı yok. Ben videonun altına mikrofonu incelemek isteyenler, satın almak isteyenler için Türkiye Distribütörü Elit Müziğin linkini koyacağım. Direkt mikrofonun linkini. Oradan bakabilirsiniz. E, bunu kıyaslayın arkadaşlar. HyperX Quadcast var, Quadcast S var, Rode'un mikrofonları var. E, bu dediğim popüler mikrofonlar. İçlerinde olmayan özellikler var. Bu bizim A sekizde olan. Ve fiyatları da bundan farklı. Onların da ses testini dinleyin. İncelemelerini izleyin. Tabi bunu düşünenler için. Ya ben teknolojik şeyler aldığım zaman Facebook gruplarında da varım. İnceliyorum, soruyorum, YouTube'dan videolarına bakıyorum. Fiyat olarak bakın. Zaten bunun fiyatı daha ucuz. Ondan sonra özelliklerine, ses testine, malzeme kalitesine bakıp ona göre kararınızı verirsiniz. Fena değil. Özellikle şu dokunmatik olayını ben çok beğendim. Benim önceki mikrofonumda yoktu. O da burada şu anda. Bizi izliyor. <laughs> E, videoyu kapatmadan son olarak da bir patlama testi yapalım. Normalde konuşmayacağımız kadar yakın mesafeye girip yapacağım. Hatta şöyle geleyim. Yani şey olsun. üç parmak mesafeden yapacağım. Ses tonumu da kısmayacağım. Aynı bu ses. P P P P. Patlama, patlama, patlama. Kırbaç, kırbaç, kırbaç. Özellikle Ç'leri de vurguluyorum. Patlaç, patlaç. O filtrenin burada etkisi tabii çok büyük. İlla ki tabii ki de patlama şu an geliyor. Bunu bu mesafeden önleyebilecek bir mikrofon yok zaten. Çok aşırı kısmanız lazım. O zaman da ses alınmaz. Yani mantıklı bir şey olmaz. Normal uzaktan mesafeden konuştuğun zaman engellemesi önemli. Buradan yaparsam engeller mesela. Kırbaç, kırbaç, Yaptığım zaman etkiler. Son olarak bu testimizde yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.